Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Uğur'la birlikte
Merhabalar.
Brawl Stars oynuyoruz. Uzun süredir zaten video çekmiyorduk. Bu arada Uğur bu sefer Uğur bu hesaptan oynayacak.
Evet.
Ben
Çok şükür ya Rabbi. <laughs>
ben bu hesaptan oynayacağım. Zaten şey benim. Ee, Uğur'u ben çağırdığım için oyunları vesaire ben seçiyorum. Ben kendi telefonumdan oynayacağım. Neyse.
Hı hı.
Bu arada benim neden sadece iki karakterim var onu göstereyim.
Oyunu da az önce yükledi.
Evet, oyunu bugün göster oyunu bugün yüklediğim için sadece iki karakterim var.
Bu ablamın hesabı.
Bence bu bile güzel bir şey. Evet, benim yeni hesabım. Bu hesapta Uğur'un otuz karakteri var çocuğun ya. Ve Frank'i var, Frank. Evet, e, ben Frank'e ihtiyacım var ama Frank'im yok.
Ablam.
Çünkü en iyi oynadığım karakter Frank ama ne yapayım.
Ver.
Neyse. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağız.
Şimdi ben
Hadi.
çift hesaplaşmaysa ben Edgar'ımı alırım.
Uğur'cum hoparlörü elinle tıkama. Gözüm. Telefon tutmayı beceremiyorum.
<laughs> Çok yetenekliyimdir.
Ben yaptım. <laughs>
Yaparsan sana yapma yapma.
Basayım mı tek? Ya öf, altı yedi.
Videoyu sabote ediyorsun.
Ama bulunmuyor.
Evet, başlıyoruz. Şimdi nasıl win victory olacağımızı izleyin. Ben direkt ortaya doğru gidiyorum. Aksesuarı bastım.
Aksesuar.
Evet, aksesuarım da var.
Bu arada ben oyunun e, tam olarak ne olduğunu iki yıldır oynamayınca birazcık unutmuşum.
Bir tane daha Edgar var.
Ama nasıl olduğunu...
Öleceğim, öleceğim. Burada çok eleman var.
Lan.
Kaçıyorum. Nasıl kaybettiğimiz,
Uğur, Edgar'ı alırsam böyle olur işte.
ne kadar iyi oynadığımızı gördünüz.
Sıfır kupa aldım ya.
Ben eksi üç yedim abla.
Ben sıfır yedim. Carl aldım.
Kaybolmayacağım.
Az önce Carl oynadı ve birinci oldu.
Ben kit olacağım. Bu arada benim daha güzel bir hesabım vardı. Ama benim ilk hesabım yani em, ehem ehem yani ehem. Çok iyiydi. Kit almanın sebebi ablamın sırtına binip bombardıman olacağım.
Niyet niyet. Kimse bizim abla kardeş olduğumuzu öğrenmemeli. Sanki rastgele denk gelmişiz gibi düşünüyorum.
Hmm. Evet. Ben yük alıyorum. El Primo var. Yardım.
Bağırma.
Yardım et. Ultim var. Ne yapayım? Kaçmaya mı kullan?
Uğur arkada kedi sesleri geliyor. Ne yapıyorsun sen orada?
Ben şu an <sighs> yani hayat bir durumdayım. Hmm. Yok bir şey. Burada bir sürü karakter var. Dalıyorum. Abla olduğum yerdeler. <laughs> Wow.
Tabii ki de birinci aldım. Birazcık e, cringe durmuş olabilirim ama. Hem. Ne diyorum? Arkadaşlar biz az önce e, birbirimizden takımdan ayrıldım Uğur. Telefonuyla bir maç attım Frank'le. Ee, şey ka- kafa topu diyecektim <laughs> alaka. Ee, şey savaş topu. Bir tane şey vardı. Ee, takım arkadaşım maalesef kendileri. Ahmet diye. N P C falan mı acaba veya A F K mı bırakmış bilmiyorum ama.
Full duruyordu.
Sadece duruyordu, hiçbir şey yapmadı.
Sonunda hareket etti. O da...
Tek yaptığı şey de blick diye yani neyse. Ama olsun. Şimdi telefonu Uğur'a teslim ediyorum. Karakter seç Uğur. Ben Nita'yla mutluyum ama.
Ya sen ciddi misin?
Ne?
altı yüz kupada yüz tane kredim geliyor. Ben beş yüz doksan dokuz kupayım.
Ne? Anlamadım.
Diyorum ki altı yüz kupada yüz tane kredi geliyor. Ödül var. Ben beş yüz doksan dokuz kupayım. Evet. Evet.
Ben bir şey anlamadım. Anladım ama anlamadım. Neyse.
O ne demek oluyor?
Ben de bilmiyorum.
Niye üçlü hesaplaşma yapıyorsun?
El Primo.
Üçlü olmasın.
Canım öyle istiyor.
Ama üçlü olma. Üçlü sıkıcı.
Üçlü daha şey iyi
Daha az kupa veriyor.
olsun. Sence benim umurumda olan kupa mı? Hazır bas.
Değil.
Sakın. Arkadaşlar onun telefonu yiyor.
Şimdi her, şimdi herkesi hesaplamaya gidiyorum.
Rico'yla mı?
Evet. Rico'yla ne oldu?
Uğur'un garip bir Rico sevdası var arkadaşlar. Ben Rico'yu yani şey yapmıyorum ama.
Ama nedense böyle aşırı aşırı iyi oynayamıyorum nedense.
Ay eyvah Shelly hemen.
Aşırı aşırı iyi oynayamıyorum. Bunun bir açıklaması olmalı. Ee. Aa, Nita.
Ben yani.
Hayır sen değilsin. Bu panda, panda kostümlü Nita. Lan sen bayağı kill alıyorsun galiba. <gasps> iki ve bir atıyorum, yardım edin.
Neredesin?
Bu ikisini de aldım.
Buradayım.
Evet, bir tane takım kaldı. Ay ben hiçbir şey yaramadım bu şeyde.
<laughs>
Turda. Tek yaptığım şey dolaşmaktı. Yürüyemedim de hem.
Hmm. Ben bir bayağı bir kill aldım. Yeni karakter gelecek galiba bana. Çok yakında. Evet, evet, evet.
Ben Frank istiyorum.
Evet.
Ben Frank
Şu an istersem elmasla karakteri açabilirim. Açmalı mıyım? Açtım. Elmasla karakter açtım.
Ali.
Suikastçı. Ben yeni karakter.
Ali ne kanka?
Para.
Sonra. Ben birazcık e, savaşçı bakacağım. Yani hem kesinlikle almak için.
Ben tek başıma bir tek hesaplaşma atayım. Arkadaşlar. Şimdi bu karakteri ben de yeni deniyorum.
I love baby.
Ablamla orada karakter bakın lütfen. Takımdan ayrıldım şu anda.
Lan!
Tur atıyorum. Oo. Bir tek saldırı şeyini yavaş dolduruyor ama güçlü. Güzel. Bir saniye, ben böyle bir şey yaparsam bana vurmak yerine kutuya vurarlar. Baf. Hayır, ultili baf çok güçlü. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Ölmedim. Ne yaşıyorum ben? Wow, ne yaşıyorum ben?
Ben karakter arayışına çıktım. Anlamaya çalışıyorum yeni karakterleri. İki yıldır oynamayınca.
Ama ben suda yürüyebiliyorum.
Kaza?
Abla ben suda yürüyebiliyorum. Abla o kaza, kaza ultra efsanevi.
Ne diyor? Evet. Suikast.
Ultra efsanevi.
Biliyorum
Bakın. Ben su üstünde dolaşan bir yılanım abla bak.
Aa, Uğur ne yapayım? <laughs> Evet, videodayız.
Boring. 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 Hmm. Özür dilerim. Özür dilerim. Ee, abla ikimiz de aynı anda öldük. Kalan savaşçı sıfır dedi. Ne oldu? Şimdi kazandım. O, ne oldu?
Kupa aldım.
Kim kazandı?
Arkadaşlar durun bir. Ay size demedim, Uğur telefonu vermedi de. Size bir şey göstermem lazım. Kenji.
Sende Kenji var mı? Yok değil mi?
Yok.
Hı.
Niye?
Oku. Bu son derece becerikli sushi şefi Star Park'ta kendi restoranını işleterek hayatın tadını doyasıya çıkarıyor. Ancak geçmişiyle ilgili sakladığı bir şeyler var gibi. Ama canım sushileri lezzetli olduktan sonra kimin umurunda? Kaze ile bunları ben shipledim ama haberiniz olsun.
Bu ikisi bu arada Kavi'yle kendinin bir bağlantısı vardır.
Evet var, bak Kaze'de yazıyor. Kaze ailesi tarafından yaşayan birisi olarak yetiştirilse de istediği hayat bu değilmiş. Kenji ile birlikte Star Park'a kaçıp istediği gibi yaşamaya başlamış ama aynı zamanda hem mütevazı geisha, bir geisha ve hem de ölümcül bir ninja olmak kolay değil. Hayır.
Ya. Şu an ben mistik mistik.
Arkadaşlar neyse bu video bu kadar oldu. Bir dakika. Evet arkadaşlar bence bu videoda bu kadar olsun. Yani çünkü bu kadar olsun. Biraz da kısa videolar yapmayı planlıyoruz bu aralar. Ee, haberiniz olsun bu aralar kısa
Bekle bir. Kısadan kastettiğimde bilmem on veya yirmi dakika
konuş.
bilmem kaç saniye. elli saniye.
Ne anlattı bilmiyorum ama neyse, ıı, umarım Nita'nın ikizi Leon'u da bulabiliriz.
<laughs>
Ve bye.